Merhaba. Karışık manipülasyon türlerinden bahsedeceğim. Mağduriyetin tersine çevrilmesinde temel amaç gerçek mağduru fail, gerçek faili mağdur gibi göstermek ve böylece güç, kontrol ve ahlaki konumu yeniden dağıtmaktır. Fail bir davranış yapar, mağdur tepki verir, fail mağduriyet anlatısını üretir. Asıl ben kırıldım, bana bunu nasıl yaparsın, sen bana saldırdın şeklinde. Sosyal çevreye veya mağdura çerçeveleme yapılır. Roller tersine döner, empati ve avantaj manipülatöre geçer. Darboux özellikle narsistik kişilik örüntülerinde birlikte görülür. Victim reversal literatürde en çok Darboux modeliyle bilinir. Deny yani inkar, attack saldır, reverse victim ve offender. Mağdur ve faili tersine çevirir. Örneğin sen sınır koyarsın, bana bunu nasıl söylersin diye tepki alınır. Sen incinirsin, asıl ben incindim diye tepki alınır. Sana bağırılır, beni kışkırttın diye tepki verilir. Senden özür beklenir, hep sen beni kırıyorsun diye üste çıkar. Söz ihlali yapılır, ben bu kadar çaba gösteriyorum şeklinde cevap verilir. Bilgiyi saklama, bilgiyi tutma, bilgiyi geciktirme. Kişi karar verme, değerlendirme ve sınır koyma ya da tepki verme kapasitesini etkileyebilmek için bilgiyi eksik, geç, seçici veya hiç vermeyebilir. Bunu sana söylemeyi unuttum ya da ben sana bunu demiştim demediği halde. Bilmeni istemedim çünkü üzülmeni istemem. Sen sormadın. Detay önemli değil. Halledildi. Nasıl veya kim veya ne zaman olduğu belirsiz. Böylece bilgiye erişime kesilen taraf, erişimi kesilen taraf değerlendirme yapamaz, karar veremez, savunma kuramaz, sınır koyamaz, rasyonel analiz üretemez. Bu nedenle bilgi saklama istismar literatüründe epistemik kontrol veya coercive kontrol başlığı altında incelenir. Aşırı gerekçelendirme, aşırı dışsal gerekçelendirme, kişi fazla açıklama, fazla gerekçe veya fazla mazeret ve fazla motivasyon yükleyerek davranışlarını yönlendirmeye, sorumluluktan kaçmaya ya da algıyı çarpıtmaya çalışabilir. Davranışı meşgul, meşrulaştırmak, bunu da yapmak zorundaydım çünkü diye başlayan on cümlelik gerekçe veya sorumluluktan kaçmak için aşırı açıklama, eleştiriyi bastırmak için karşı taraf eleştiri yapamaz çünkü gerekçeler doz aşımıdır. Belirsizlik yaratma, fazla bilgi, böylece karar felci oluşturma, duygusal borçlandırma, yapılan şeylerin gerekçeleriyle fedakarlık çerçevesi oluştur.
Neden etkili? İnsanlar gerekçeyi diğer veri türlerinden daha toleranslıdır. Gerekçe, masumiyet, iyi niyet sembolü gibi işlenir. Fazla gerekçe ise fazla haklılık illüzyonu oluşturur. Bilgi yükü bilişsel yorul- yorulmaya neden olur. Niyet vurgusu ahlaki kalkana neden olur. Seçici bellek. Kişinin işine gelen olayları hatırlayıp işine gelmeyenleri unutması, yeniden çerçevelemesi veya önemsizleştirmesi üzerinden güç ve kontrol kurmasıdır. Hataları unutur, başarıları hatırlar. Sözlerini unutur, başkasının sözlerini hatırlar. Kırıcı davranışı unutur, karşı tarafın tepkisini hatırlar, rol tersine çevrilir. Verdiği vaadi unutur, beklentiyi unutturur. İyi davranışlarını abartır, moral licensing'e köprü kurar. Ben sana öyle demedim. Sen beni hep yanlış anlıyorsun. Öyle bir şey yaşanmadı. Ben hep senin yanındaydım. Zaten sen zaten hiç genelleme ve bellek deformasyonu ile onu yaptığımı hatırlamıyorum. Abartıyorsun. Minime, minimize etme. Yine bir başka e, başka bir manipülasyon şekli aralıklı pekiştirme. Bir davranışın her seferinde değil, düzensiz aralıklarla ödüllendirilmesidir. Pekiştirici bazen gelir, bazen gelmez. Sıklığı, zamanlaması öngörülemez. Bu düzensizlik öğrenmeyi çok güçlü hale getirir ve davranışın söndürülmesini zorlaştırır. Düzensiz ödüller, düzenli ödüllerden çok daha güçlü bağımlılık oluşturur. İlişkilerde kişinin bazen çok ilgi gösterip bazen tamamen uzaklaşması, bazen çok sevgi gösterip bazen soğuk, cezalandırıcı veya kayıtsız olması şeklinde görülür. Bu tahmin edilemez ödül ceza döngüsü karşı tarafta güçlü bağlanma ve vazgeçememe yaratır. Tipik döngü: aşırı ilgi, idealizasyon, yani love bombing, yoğun ödül, ani çekilme, eleştiri veya soğukluk, kısa süreli yeniden ödül verme, tekrar çekilme, sonra belirsizlik bağlanmayı güçlendirir. Karşı taraf bu sefer iyi gider mi ya da tekrar iyi olacağımızı umuyorum gibi düşüncelerle döngüyü sürdürür. Gelecek vaadi manipülasyonu: bir kişinin karşıdakini ele, elde etmek, ilişkiyi başlatmak veya elinde tutmak için geleceğe dair büyük, çekici ve güven verici vaatlerde bulunup bunları gerçekleştirme niyeti olmadan kullanmasıdır. Buradaki kilit nokta niyet unsurudur. Kişi geleceğe ilişkin hedef plan paylaşabilir. Bu, ne, bu manipülasyon sayılmaz. Ama geleceğe va gelecek vaadi manipülasyonunda vaatler ikna ve kontrol içindir, icrası yoktur.
Nasıl çalışır? Genellikle şu mekanizma işler. Güven inşa eder. İlişki ciddi olacak, evleneceğiz, birlikte iş kuracağız, birlikte tatile çıkacağız gibi beklentiler yaratılır. Karşı tarafı bağlar. Kişi gelecekteki olumlu senaryonun peşine takılır. Zaman kazandırır. Ayrılma, hesaplaşma, talep etme veya eleştirme gecikir. Duygusal yatırım arttırır. Karşı taraf daha çok emek verir, affeder veya tolerans gösterir. Sadece romantik ilişkilerde değil, iş dünyasında yakında terfi alacaksın, maaş artacak, ortak olacağız şeklinde olabilir. Arkadaşlıkta, sosyal bağda bu yaz kesin birlikte yapacağız ya da aile ilişkilerinde olabilir. Özellikle narsistik kişilik görüntülerinde sık tanımlanır. Çünkü gelecekteki ideal senaryo bireyin kendisini değerli gösterir. Kaleyi ya da çıtayı sürekli yerinden oynatma. Karşı taraf bir isteği, şartı veya beklentiyi karşıladıktan sonra kişinin hedefi yeniden yükseltmesi, değiştirmesi veya genişletmesi demektir. Böylece karşı taraf asla yeterli olamaz, hiçbir zaman tamamladım diyemez. Tipik döngü şöyledir. Önce bir kriter belirlenir. Böyle yaparsan sorun kalmaz. Karşı taraf bunu yerine getirir. Sonra manipülatör kriteri değiştirir, değiştirir, genişletir. Ama bu, bu da olmalıydı. Yetmedi, aslında şöyle istiyorum. Ve süreç tekrarlar. Kişiye asla tam başarı hissi yaşatılmaz. Sürekli eksiklik, başarısızlık duygusu yaratılır. Romantik ilişkilerde beni araman yeterli der, aranır. Mesaj atman yeri gerekirdi, mesaj atar. Daha ilgili olmalısın. Böyle devam eden bir saçmalıklar silsilesidir. Sadakati kanıtlamaya yönelik dönük talepler ortaya çıkabilir. İş ortamında patronların değişken performans beklentileri, terfi maaş vaatlerinde çıtanın kaydırılması, akademik kurumsal süreçte sürekli çıtayı yükseltme, kriter belirti, belirsizleştirme, tartışma ve ideolojik polemikte karşı taraf kanıt sundukça yeni kanıt talep etme, epistemik asla doğrulayamama modeli. Zamanla kişi daha çok çabalar, daha çok yatırım yapar, ayrılmayı, kopmayı zorlaştırır. Bilerek, beceriksizleşerek sorumluluktan kaçma, bir kişinin bilerek eksik, kötü, yavaş, yanlış, beceriksizce işi yapması ve yapamayacağını iddia etmesi yoluyla o işin kendisine verilmemesini sağlamaya çalışmasıdır. Tipik döngü, görev verilir, kişi görevi doğru yap, kötü yapar veya yapamam der. Karşı taraf kızar, sabırsızlanır, bırak ben yapayım der. Yük karşı tarafa geçer. Manipülatör kazanç sağlar. Şu sonuçları üretir. Karşı taraf daha çok yük alır. Manipülatör daha az çaba ile ödül alır. Sistem alışkanlığa dönüşür. Görev dağılımı asimetrik hale gelir. Eleştiren taraf aşırı yüklenmiş görünür.
Ahlaki lisanslama. Kişi önceden yaptığı olumlu bir davranış, sonradan yapacağı olumsuz, bencil, kırıcı, etik dışı bir davranışı meşrulaştırmak için gerekçe olarak kullanır. Şöyle özetlenebilir. İyi bir şey yaptım, şimdi kötü, uygunsuz bir şeyi hak ediyorum. Bir iyiliğim var, bu yüzden beni eleştiremezsin, bu yüzden sınırlarımı esnetebilirim. Yok canım, Allah Allah. Özellikle ilişkilerde dün sana çok destek oldum. Bugün keyifsiz olmama karışma. Bunca fedakarlık yaptım, bunu da kabul edeceksin. Saçmalığın daniskası. Böylece ahlaki kredi tolerans satın alma işlevi görür. Sahte aciliyet özellikle pazarlama, satış, yönetim, ilişki ve manipülasyon psikolojisinin kesiştiği bir tekniktir. Gerçekte acil olmayan bir durumu acilmiş gibi gösterir. Böylece süreç daraltılır, karar süresi kısaltılır, acele karar aldırtılır, kaybetme korkusu rol oynar. İnsanlar bir fırsat, bir fırsatı kaçıracağını FOMO etkisiyle e, hisseder. Zaman baskısı, acele kararda frontal kontrol azalır, sezgisel, duygusal mod artar. Pazarlamada görülür. Kampanya bitiyor. Sadece bugüne, son üç gün, son üç ürün gibi. Romantik toksik ilişkilerde hemen cevap ver yoksa, şimdi karar ver yoksa, bu akşam konuşalım yoksa yarın çok geç olur. Şu an gelmen lazım ya da hadi hızlı hadi. Yöneticilerin deadline simülasyonu, yapay kriz üretme, görev yükünü hızlandırma, yine politik söylemde kriz çerçeveleri ve medya başlıkları da diğer bir yol.